Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda size çeşitli başlık atma stilleri göstereceğim. Hepsini kendim de severek kullanıyorum ve gayet yaratıcı ve eğlenceliler. Siz de not tutarken, defterlerinize yazı yazarken keyifle kullanabilirsiniz. Ee, ben bunları yazarken pembe ve mor bir konseptle devam ettim. Yani renk uyumları olarak. Ama dilediğiniz renklerde tabii ki yazabilirsiniz. Videonun sonunda görüşmek üzere.
Son olarak da renkli bir başlık atma stili göstermek istedim. Umarım şimdiye kadarki gösterdiklerimin hepsini beğenmişsinizdir ve denemek istersiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.